Abla nasıl çarşı pazar pahalı mı?
Pahalı. Hem de ne pahalı biliyor musun? Hem emekliyim hem çalışıyorum.
Neden abla yetmiyor mu?
Yetmiyor ki, kirada oturuyor.
Abla sorumlusu kim? Neden emekli bu halde?
Ne bileyim, emekleri de düşünmüyorlar. Ne geliyor? Eşimden alıyorum. 3,5 milyar dedi şey maaş. Bana ne verdi? 2 milyar 900 zam veriyor. 3,5 şey 3 milyar bile yok maaş alıyor.
Enflasyonun altına eziliyor musun abla peki?
Eziliyorum tabii, niye ezilmeyeyim? Hem de çok eziliyorum.
Peki sorumlusu kim abla bu ekonominin?
Kim biliyor musun? Cumhurbaşkanı.
Oy verdi mi daha önce?
Hayır vermem. Asla vermem.
Neden abla?
Vermem.
Yol yaptık, köprü yaptık diyorlar.
Yapsa ne olur milletin onun bunun cebinden. Senin benim cebimden alıyor, yapıyor.
Peki kime oy vereceğiz abla? Kim düzeltebilir?
Vallahi bilmiyorum, artık kimseye güvenmiyorum.
Neden abla, siyasetçilere güvenmiyor muyuz?
Yok hayır, hayır asla asla güvenmiyorum.
Sizlerle problem var mı ekonomik olarak?
Ekonomi çok pahalı bu sene çok zor. Her şey pahalı.
Neden bu hallerdeyiz abi peki?
Vallahi bilmiyorum, devletimizin başkanımız reis. Reis ne derse odur yani. Biz oyumuzu ona kullandık. Ortalığı düzelsin artık. Millet
Düzeltebilir mi peki?
geçinemiyoruz ya. Zor, hayat pahalı. Bir an önce çeki düzen vermemiz lazım kendimize.
Peki 2023'te kime oy vereceğiz?
Belki de hiç atmayacağım kızım. Siyasetle işim olmayacak artık.
Daha önce kime attık?
20 senedir Erdoğan.
Peki neden şu an atmıyoruz Erdoğan'ı? En çok ekonomik mi, mülteci mi, adalet mi?
Her tarafta kriz var. Mülteci çok. Kendi ülkemizde rahat yaşayamıyoruz. Görüyorsunuz ortalığı. Ya anlatmaya gerek yok.
Nasıl değerlendiriyoruz ekonomiyi?
Bu ekonomik sıfır, bu yok. Emekli çalışıyoruz, emekli yok. Yani ekonomik sıfır. Vatandaş korkuyor.
Avrupa'nın emeklisi dünyayı geziyor abi. Sen hiçbir yere gidebildin mi?
Ya Yunanistan'da bugün Bulgaristan'da gelen soydaşlar diyelim. Adam bizim 1 liramız onların şimdi onların bir levası bizim 10 liramız olmuş yani ekonomik sıfır. Şimdi milleti kandırmasınlar. Kimse bak, herkes korkuyor arkadaşım. Konuşacak ama konuşamıyorlar. Yalan. Yani ekonomik iyi diyen yalan söylüyor. Kim olursa olsun. Hepsi şakşakçı.
Peki neden bu haldeyiz abi peki?
Valla onu baştakilere sormak lazım.
Baştakilere oy verdin mi sen?
Ben mi? Vermedim, vermem de. Vermeyeceğim de.
Peki kim düzeltebilir abi? Var mı aklında bir isim?
Valla kim gelirse hiç düzeltemez şimdi. 10 seneye düzelemez. Ama hepsi ben gelirim bugün düzeltim diyen yalan söylüyor. Ha hangi parti olursa olsun. Ben partici değilim. Ama yazık günah. Sürünüyoruz. Şimdi herkes bakıyor, kimse konuşamıyor korkusunda.
Ha, yasak geldi, seçime yaklaştık, yasak geldi. Oy versek ondayız, vermezsek teröristiz. Ama yayınlayacaksınız. Ha, ben dinliyorum sürekli buradasın.
Konu ne? Konu? Öncelikle onu söyle.
Ekonomiyi sorup nasıl değerlendiriyoruz? Geçinebiliyor muyuz?
Şöyle söyleyeyim.
Taştı taştı çocuğum, yukarılara taş.
Geçinemiyor musun?
Eli Tayyip geldi geleliye taştı, ne demesin. Buraya geldi, buraya çıktı. Kemiğimize dayandı. 63 yaşındayım ben, böyle ekonomi görmedim. Böyle ekonomi görmedim. Tamam kızım.
Murat gir. Haydi Murat. Şimdi öncelikle yorumlar tabii ki bireysel olarak kendimindir ama sonuç itibariyle toplumdan görmüş olduğum yorumları yapacağım. Şöyle ki en basit bir örnek vermek gerekirse insan vücudundan örnek alalım, tamam mı arkadaşım? İnsan vücudu ağrıdığı zaman veya ne bileyim bir yerine sızı olduğu zaman ne yapıyor? Oh diyor, of diyor, bir çaresini arıyor, doktora gidiyor değil mi? Bak kim sıkıntı yaşıyor soruyorum sana. Gel gidelim. A'dan Z'ye bütün bu yemek restoranları olsun, işte ne bileyim kafeler olsun, barlar olsun, 8'den sonra meyhaneler olsun, birhaneler olsun, full time. Anlatabiliyor muyum?
Ben mekanda çalışıyorum öyle abi.
Ha, doğru mu kardeşim? Ha, bu bir.
Orta gelirli zenginlerle niye karıştırıyorsun? Şimdi sen zenginsin, bu hayır bak orta gelirli bak zengini fakiri orta gelirli ayırt etmemiz lazım bir kere.
Bak ben tartışmak istemiyorum.
Bak
Peki abi sen alabiliyor musun? Şu an yiyebiliyor musun o restoranda?
Evet gidiyorum. Gidiyorum.
Her gün gidebiliyorsun.
Her gün olma. Onlar da her gün gidip gitmeni takip edemezsin ki. Bak tekrar söylüyorum.
Oradan gelen Bulgar vatandaş olduğunu biliyor musun?
Nasıl yani?
Bulgar vatandaşlara göre şu anda paramızın değeri olmadığı için.
Yo ben tanıyorum. Bu o olabilir.
Ha, senin akrabalar, tanıdıklar.
İstisnalar kaideyi bozmaz. İstisnalar kaideyi bozmaz. Evet. Doğru mu?
Peki çoğunluk kim?
Efendim?
Çoğunluk kim o marketlerde, alışveriş merkezlerinde olanlar?
Halk. Hani Bulgaristan'dan gelenler değil. Anlatabiliyor muyum?
şimdi bak az önce mağazadan bir çamaşır makinesi 40 bin lira diyor ya.
Alışveriş yapan kaç tane
40 bin lira.
Niye 40 bin lira
40 bin lira. Ben
alınıyor mu? Alınıyor mu? Satılıyor mu?
Sen alabiliyor musun abi?
Ya ben alıyorum, ben de alıyorum ama nasıl alıyorum biliyor musun?
Gel alalım bir tane abi beraber.
Bir dakika, bir dakika. Ya kimin cebinde 40 milyar var?
Niye? Alınıyor dedin ya birazdan.
Bak bak sen şimdi şunu söylemeye çalışıyorsun.
Bir tane alabilir misin? Ben sana 100 bin lira vereceğim şu an.
Almasam evimde nasıl olacak? Kimin evinde çamaşır makinesi yok? Kimin evinde kurutma makinesi yok? Kimin evinde en az 2 tane televizyon yok? Söyle.
Niye bizim evde bir tane var abi?
Enflasyon %8.
İstisnalar kaideyi bozmaz.
Vallahi bir tane var abi.
Bak istisnalar kaideyi bozmaz.
Hanginizin evinde iki tane var? Allah rızası için söyle.
Enflasyon %85. Bunun hakkında ne düşünüyorsun?
Kaç tane var abi? Aa bak adamda hiç yokmuş.
Ses yapmayın arkadaşlar lütfen. Çocuk oyuncağı oynamıyoruz lütfen.
Yani bak.
Ben bir şey söyleyebilirim.
Heh.
Şimdi bende iki tane polemik değil.
Polemik değil ama. Heh. Rica ediyorum.
Sizin konuşmanıza şey yaparak söyleyeceğim.
Evet.
Bende iki tane kız çocuğu var.
Bende 3 tane var.
Biri lise, biri üniversite hazırlıkları yapıyor.
Evet. Evet.
Ben asgari ücretle çalışıyorum.
Evet.
Aldığımız para ne kadar?
Evet. 5500 lira net.
5500 lira.
Net.
Ben bugün markete girdiğim zaman bir yoğurt, bir peynir aldığım zaman 120 milyon para veriyorum.
Bireysel olarak aynı şekilde aynı.
Bak, aynı değil mi?
Evet.
Şimdi sen diyorsun ki Orası dolu, burası dolu diyorsun.
Değil mi?
Bak şimdi orası burası dolu diyorsun.
Evet.
Benim öyle bir özelliğim var mı asgari ücretle çalışan bir insanın?
Bak ben şunu söylüyorum sana.
Şimdi onu sor, ben soruma cevap.
Bırak sen asgari ücretliyim abicim.
Ama ben soruma cevap istiyorum.
Öğrenciler bak, öğrenciler bile full her yere girip çıkıyor.
Önce ben soruma cevap alayım.
Tam söylüyorum sorunun cevabı bu.
Ben sana tamam.
Yani öyle bir şey var ki, bu akış var ki ekonomik açıdan, tamam mı?
Evet. Evet.
Tekrar söylüyorum, gel gidelim seninle fabrika, gel gidelim seninle Mevlana'ya, nerede işte gidelim. Orada öğrenciler bile en az günde yani her haftada 150-200 milyon hesap ödüyor.
Şimdi bakın. Ama şöyle bir sınırlandırma var. Türkiye şeyinde. Önceden bundan 10 sene önce alt taban, orta taban, üst taban diye bir şey var değil mi?
Tamam.
Alt taban da geçiniyordu.
Tamam.
Şimdi alt tabanın senin dediğin şartlarda yaşama şansı var mı? Şu anda hayır yaşamıyor.
Ya yaşıyor, yaşamayan var mı? Yaşamayan var mı?
Sadece
Doğrudur. Bir kuru ekmeği akşama kadar yaşıyor abi, doğrudur. Adam abi 10 saat günde 16 saat 17 saat çalışıyor.
üst tabanlar yaşıyor. Sadece üst tabanlar.
Adam 16-17 saat çalışıyor. Adam evine gitmiyor be abi.
Ben kameraya yapmayacak. Burada polemik çıkıyor, anlatabiliyor muyum?
Benim ekonomi durumum iyi ama milyonlarca
Ben
Polemik değil.
insan var bu durumda ben.
Ya polemik değil.
Ha, herkes bireysel olarak kameraya yorumunu yapıyor.
Müsaadenizle abi.
Polemik değil.
Bitti.
Ben sana şunu söylemek istiyorum bak.
Polemik değil. Kaç yaşındasın kardeşim? 21 yaşındasın. Sen şu anda genç olarak, toplumu olarak sen yarın öbür gün iki tane evleneceksin değil mi? Evlenebilecek misin? Düşünebiliyor musun? Düşünemiyorsun değil mi? Hani nerede? Senin gelişmen nerede? Kaldı gitti. Bu adam evlenmeyi düşünmüyor ya.
Peki çözüm ne?
Bu adam çözüm mü?
Çözümü söyle.
Çözüm çok basit.
Evet.
Bak çözüm çok basit.
Koltuğa Japon yapıştırıcı sürmeyecekler başkan.
Çözüm çok basit.
Bu kadar basit çözüm bu.
İnsanları bakın arkadaşlar. Biz oy verirken bak ben sana 10 milyon para, sen bana 10, ben sana 10 milyon para istesem sen bana bugün dersin ki 10 milyon ne yapacaksın? Doğru mu? Biz seçime gittiğimiz zaman hiç sorgulamıyoruz. Verdiğimiz oyları sorgulamıyoruz. Sen bu oyu istiyorsun da neye istiyorsun? Sen bu hükümeti ne yapacaksın? Bu hükümete yani devlete, insanlığa veya Türkiye Cumhuriyeti'ne ne yapacaksın?
Tamam, ben de aynı şeyden bahsediyorum.
Bak şimdi işte aynı.
Bilinç yok. İnsanlar nasıl hak edilirse öyle yönetilir. Herkese iyi günler.
Ama sen bir şeyi kabul etmiyorsun.
İlk defa oyumu AK Parti'ye vereceğim.
Yönetildiği şekli kabul etmiyorsun.
Bu halka müstahak abi.
Abiciğim bak ben tekrar söylüyorum.
Hak ediyorlar, fazlasını da hak ediyorlar. Boş ver.
Yani bak.
Sürünmeye devam etsinler. Akşama kadar bir kuru ekmeğe geçinmeye devam etsinler.
Hayır bak.
Benim iyi durumum. Benim çok da umurumda değil.
Ya gördün mü?
Ama sürünmeye devam etsinler.
Ya ama bak bireysel olarak insanlar.
Ama bak sürünmeye devam etsinler.
Tamam.
Hak ediyorlar çünkü.
Yanlış. Sen de yanlış düşünüyorsun.
Oyunu veriyorlar, hak ediyorlar abi.
İşte önemli
Ben de ilk defa vereceğim oyumu AK Parti'ye abi.
çok yani umurumda diye bir şey yok. Umurumda diye bir şey yok.
Abi bunun gibi insanlar böyle konuşuyor.
Biz halk olarak arkadaşım
Futbol takımı tutar gibi, futbol takımı tutar gibi biz parti tutuyoruz.
bitti. Bu kadar.
Bu düzelmedikçe bu ülke hiçbir yere varamaz kardeşim.
Ya varmaz, varmaz arkadaşım, doğru söylüyorsun.
Varmaz, varmaz.
Aynen. Aynen dediğin gibi.
Futbol takımı tutmuyoruz ya.
Bakın arkadaşlar
Bu ülke için, vatandaş için, asgari ücretli için.
bakın arkadaşlar ben tek bir şey söyleyeceğim.
Yani bak bugün benim patronum her gün yükseliyor ama ben yükselemiyorum.
Ben tek bir şey söyleyeceğim bak.
Benim patronum her gün yeni arabalar alıyor.
Bakın arkadaşlar.
Yeni makineler alıyor.
Tek bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar tek bir şey söyleyeceğim.
Ben niye yükselemiyorum kardeşim?
Bak bir şey söyleyeceğim. Mustafa Kemal Atatürk bir astsubayı için Bütün melemeni yaktı geçti. Bir tane asker için. Eğer şu anda Mustafa Kemal gibi bir adam olsa bu hükümeti bak vicdan olarak ne yapardı? Siler süper götürürdü.
Mustafa Kemal'in pisleri diyenler nerede şimdi? He? Nerede onlar? Mustafa Kemal'in pisleri diyen adamlar şu anda mecliste değil mi? Değil mi? Mecliste değiller mi?
Onu diyorum işte. Biz
İşiniz hala hükümetten, tamam hükümetin eksikler vardır. Bir Mustafa Kemal'in pisleri diyen adam mecliste beraber hükümet kuruyorlarsa ondan sonrasını siz düşünün kardeşim.
HDP'nin kucağına düştünüz. HDP'ye gittiniz, kucağına düştünüz.
Abi AK Parti HDP ile görüşünce bir sıkıntı olmuyor da muhalefet görüşünce bir sıkıntı oluyor.
Dedik ya kucağına düştünüz.
Çözüm sürecinde Dolmabahçe'de ben mi ağladım onları kırmızı halıyla? Sırrı Süreyya Önder Dolmabahçe'ye gitmedi mi dayı?
Sen de mi görüşeceksin? Sen de mi görüşeceksin? O görüştü diye.
Öcalan görüştü zamanında.
Ben de yapardım. Öyle bir şey var mı?
Ne çabuk unuttunuz çadır mahkemelerin şeylerini var abi.
Sen de mi görüşeceksin o zaman?
Kimle görecek?
İşte gene aynı yanlış yoldasın.
Yaptı, o ipnelik yaptı, ben de yapacağım.
İşte Bizim amacımız zaten bu.
var mı böyle bir şey? Yapamazsın.
Ama bizim amacımız bu. Bizim amacımız doğruyu yapmak. Ya, doğruyla yanlışı ayırtamıyoruz. Ayırtamıyoruz.
Oy toplamak için.
Şu an ekonomiyi konuşuyorsunuz değil mi? Mülteci hiç kimse konuşmuyor. Ülkede 8 milyon mülteci var. Bunu hiç kimse konuşmuyor be abi. 8 milyon Kilis'te insanlar azınlık duruma düşmüş. Suriyeli nüfus artıyor. Bunu hiç kimse konuşmuyor ama.
Onu konuşuyoruz kardeş, ne ekonomisi?
Yok, savaş mı yani çıktı?
İstanbul'da bombayı İstanbul'da
PKK'ya terörist diyemiyorsun kardeşim.
Bir dakika. Bir dakika.
Şerefsizdir ve şerefsiz evladıdır dayıcığım. Bu kadar basit. Benim babamın oğlu olsa bu kadar basit. Tamam. Kim olursa olsun.
Şu anda Taksim'deki olayı, faaliyeti kim? Suriye. Hadi bakalım çık bunun altından.
Ya eskiden de Suriye vardı.
Abicim Suriye işte Suriye. Ya Suriye ama Suriye.
Abdullah Öcalan kim yetiştirdi kardeşim? Suriye yetiştirdi.
Şöyle söyleyeyim. Bakın, o işin altı bayağı şaibeli. Beyin abi.
40 senedir var mı PKK? 40 senedir.
Şu anda
40 senedir PKK var mı?
Abi.
Tayyip Erdoğan'dan önce
abi 40 sene 40 seneyi boş ver.
Sakin ol.
Ne demek
80 sene öncesi var. 80 öncesi.
Evet.
abi küçük harfe geçelim bir bak.
Sen şu anda
Şimdi ben bir şey söyleyebilir miyim?
Batışına inelim, yükselişine inelim.
Yükselişine inelim.
İnelim, buna da inelim.
Tamam 40 sene önce geçeceksek ilerisini düşünmemiz lazım abi.
Ben sana. AK Parti iktidara ilk geldiği zaman terör var mıydı?
Ben
2002'de nereye vardı APO yakalandığı zaman be? APO ilk yakalandığı zaman var mı?
Ben askerdim, asker. Ben askerdim Güneydoğu'da.
2002
Ne yok? Ne yok? Lan nasıl yok? Sen kaç yaşındasın? Sen kaç yaşındasın ya? Kaç yaşındasın? Ne konuşuyorsun sen?
Ama terörist.
Sen bilmezsin oğlum.
Terörist.
Hala
ama
oğlum ben askerdim o zaman ya.
Ama bak bir şey söyleyeceğim agacım.
Terörist.
Terörist.
Pamukoğlu zamanında askerlik yapmışlar.
Bak abicim terörist tek bir şeyle Yargılamayacaksın. Bu teröristin içinde Amerikanı da var, Fransızı da var.
Diyemiyorsun işte. Ha, tamam, bravo, bravo. Ama diyemiyorlar kardeşim.
Niye diyemiyorlar?
Biri Amerikan
Bu terörün içinde hepsi var.
Hepsi var.
Evet, hepsi var. Tek milletle yani bunu Kürt ama bak ama bunu Kürt'le yansıtmayalım.
Fransızı var, Fransızı var, Arabı var, Arabı var.
PKK Kürt demek değildir.
Değildir. Bravo.
Ha.
Ha, bravo.
Bunu önce bir anlayalım.
Bravo, bravo.
Önce bunu bir anlayalım.
Biz onu söylemeye çalışıyoruz. Biz PKK diyoruz bak. Yani Kürt demiyoruz bak. Yanlış anlaşılmasın.
Ama şu andaki bilinç bunu şu anki bilinç bunu Kürt halkı olarak değerlendiriyor.
Değil, hayır.
Kürt halkı değil.
Hepiniz açlıktan ölüyorsunuz, gelmişsiniz burada terörü, gelmişsiniz burada terörü şey yapıyorsunuz. Ulan ben de Kürdüm, ben Kürdüm, sonuna kadar Kürdüm. Sen kalmışsın burada terörü sorguluyorsun.
Evet, terörü konuşacağız tabii.
Sen önce kendi işini, kendi gelirini, kendi vatandaşını konuş. İlk önce ekonomiyi konuş.
Sen kimi konuşuyorsun?
Sen ekonomiyi konuş. Sen kalkmışsın burada terör. Terör. Sen dünkü orada İstanbul'da ölen insanları konuşacaksın.
Tabii konuşacağım.
Kim yaptı? Kürt mü yaptı?
Kürt yapmadı. PKK yaptı diyoruz. Bak,
PKK yapmadı, sen yaptın. Bunu sen yaptın.
Hadi lan, hadi oradan lan.
Lanlı manlı konuşma benimle, çakallık yapma lan.
Hadi buradan. Ayak yapma. Sen PKK'yı PKK'yı mı koruyacaksın sen burada?
Adam
Öyle yok.
Sen PKK'yı mı savunacaksın burada? Sen kimsin lan PKK'yı savunacaksın yaptı diye.
Sen kimsin?
Sen kimsin lan PKK?
Kürtleri savunuyorsun?
Kürtleri savunmuyorum.
Kürtler terörist diyorsun.
Sen kimsin? Teröristtir, terörist, teröristtir lan. Ha.
Tamam,
Sensin terörist. Sen kimsin burada terörist savunacaksın?
Abi bir şey
Sen kimsin lan?
Askerde öldü lan.
Sen, evet ben çok oğlum öldü askerde.
Konu ekonomi abi.
Ha, sana kim öldü?
Abi konu ekonomi.
Terbiyesiz adam.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Terbiyesiz adam.
Teşekkür ederim.
Sen kimsin PKK'yı savunuyorsun?
Konu ekonomi abi.
Kürtleri kötülüyorsun lan.
Kürtleri kötülemiyorum.
Abi teşekkür ederim.
Boş konuşma.
Adam diyor ki
Boş konuşma lan.
Biz PKK diyoruz. Bugün PKK'nın işte...
Abi konu ekonomi abi, bize ne PKK? Konu ekonomi.
Konu bu. Bu anda konu bu.
Ekonomi, teşekkür ettik. Yok. Abi nasıl geçinebiliyor muyuz? Çarşı pazar pahalı mı?
Bilemiyorum abi be. Bilemiyorum ki ne abi.
Her istediğini alabiliyor musun abi?
Yok canım, nerede alıyorsun? Baksana işçi ayakkabılarla geziyoruz, görmüyor musun?
Neden abla vatandaş işçi ayakkabısıyla geziyor?
İşte ne yapacaksın abi? Olmayınca işte ağına fazla karıştırma ortalığı.
Olmamanın sorumlusu kim abi peki?
Karıştım o kadar abi. Ben ileri.
Kime oy vereceğiz abi, bunu söyle bari.
Biz komünistiz abi, fazla karıştırma.
Peki vatandaş korkuyor mu abi konuşmaya?
Ağına işte fazla karıştırma dedim ya.
Teşekkür ederim.